daha çoktur. Başka? Psikolojik sıkıntıların yaşanmasının bir mühim sebebi, psikolojik sıkıntıların yaşanmasının e, bir sebebi fıtr-ı örfi, şükrü örfi yaşamamasının, yaşamamanın Adem alemlerinin sende aktif olup ortaya çıkmasıdır. Yani fıtratını reddetmek, fıtratına uygun yaşamamak, yani Lazcası ne derler diye yaşıyorsun ondan. Ne derler diye araba alıyorsun, ne derler diye giyiniyorsun, ne derler diye dost ediniyorsun. Nasıl ki uykuda duyguların kapanması ile alemi misalin daireleri olan lef-i misaliye geçerler. Geçmesi için uyuması şart. Uyumamışsan geçemezsin demektir. Duygularımızın pen... Şimdi izah ediyor bir şeyi. Duygularımızın penceresiyle ruh oralardan beslenmemesi nispetinde ruh bu aleme, bu şehadet alemine hapsoluyor. Yani ruh sıkıntısı nedir? Ha dedim ya, göz kapanıyor. Hani uyunca ruh uyumaz. Uyku bedenseldir. Açlık ve uykusuzluk bedene darbe vuruluyor. Nefse darbe vuruluyor. Be, don, donmuş nefis de bedendir. Şimdi yatınca uyku şey ruh uyumaz, ne yapar? Duygular vasıtasıyla kendisine menfezler arar. Tamam mı? Aynen bunun gibi de oralara rastlar, oraları yaşar burada rüya vasıtasıyla. Ha? Aynen bunun gibi de insan duygularının penceresiyle e, bu bu dünya şu anda yaşarken ruhu yaşıyorsa, abi ne oldu ya? Bilmiyorum ki ya. Nereden kay... Ne yaptın bunlar bana? Haberin ve şuurun olmadan, ki şuurun dışında çalışıyor hisler, ruh oralardan beslenmediği için ruh sıkılıyor. Bak diyor, duygularımızın penceresiyle ruh oralardan beslenmemesi nispetinde ruh bu aleme, bu şehadet aleminde hapsoluyor. Ruh oralardan beslenmiyor. Yani ne demek beslenmiyor? Şu anda sohbet ediyoruz. Tamam mı? Sohbette eğer Kur'an sohbetse Allah'ı paylaşıyoruz. Sohbet kendisini takdim etmektir, paylaşmaktır sohbet.
A, niye sahabeye yetişilemiyor? Sohbet ehli olduğu için. Sohbet.
Sohbet-i ihvan.
Sohbet ehli. Mesela benim bu videoyu dinleseniz, bu yazıyı okusanız olmaz. Bilgili olursunuz. Benim haletimi paylaşmış olamazsın. Ancak bu bilgilerle sende ne, ne uyanıyorsa ama benim şu haletimin nasibi nispetinde siz istifade edersiniz. Sizden de ben istifade ediyorum. Bir şahsı manevi oluyor. Eğer ruh duygular vasıtasıyla oradan beslenmiyorsa sıkıntı var demektir.
Başka taraftan beslenir değil mi?
Evet, mesela şu. Şu anda ben sohbet ediyoruz ya. Şu anda kendinizi kötü hissedemezsiniz. Niçin? Çünkü doğru düşünüyorsunuz. Doğru düşünürken kendinizi kötü hissedemezsiniz. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız doğru düşünmüyorsun demek. Şu andaki halet dünyalı değildir. Yani şu andaki güzel haletiniz fasulyeden gelmemiş. Kabaktan gelmemiş. Kabak tatlısından gelmemiş. Nereden gelmiş bu? Dünyaya benziyor mu? Şu haleti ruhiye diyorum ruhan. Veya namazdasın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Hissettiğin halet namazdayken namazdan önceki haletine benziyor mu? Peki ne oldu sana? Şimdi namazda daha başlamadın. Of poftun. Ya bir durayım. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Şu andaki halet namazdan önceki halete, namazdan sonraki halete benzemiyorsa, bu halet kuru fasulyeden gelmemişse, yediğim ekmekten gelmiyorsa bu neyin nesidir? Nereden geldi? Girdiğim namazdan geliyor. Ha, o zaman namazın vesile olduğu, açmış olduğu halet buralı değildir. O zaman burada orayı yaşıyorsun demektir.
Sen de dediniz ya canlı ders dinlediğinizde başka oluyor.
Ha? Evet. Tabii o sirayet.
Abi ehli dünya şey yapıyor abi, mesela müzik falan dinliyorlar abi. Canlı müzik o zaman daha pahalı oluyor.
Aferin. Mesela adam C D satıyor on lira.
on liraya.
Konser yapıyor.
Bir C D. Şeye gidiyorsun, e, konsere gidiyorsun yüz elli lira.
Konsere.
Hatta bir hafta önce erken gidiyorlar abi, yer bulamıyorlarmış.
Evet. Şu mesela yüz elli lira benim söylediğim Abdülhamit'ten kalma. beş yüz bin liraymış bir normal bir şey. beş yüz bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin. Mesela İngiltere'de pop şeyine gitmişler, Almanya'daydım. Almanya'dan şey İngiltere'ye gidiyorlar. Amerika'daki oraya konser verecek diye.
Maç için buradan oraya gidiyorlar abi maç için.
Maç için gidiyor. E, televizyondan seyret maçı. Televizyondan seyret.
Onlarda da şey oluyor değil mi aslında abi? Canlı olunca onların sirayeti de farklı oluyor değil mi abi?
Sıra tabii. Tabii tabii. Şer de öyle canım.
Aynı şey de aynı.
Sirayet.
Bir şahsı manevi oldu değil mi orada abi?
Tabii tabii. Mesela benim e, düşünürken fikir. Aklımdan çıkan fikir akılsız olur mu?
Kalbimden çıkan his kalpsiz ve kalpsiz olur mu? Yani kalbimden çıkan his hissiz olur mu? Ruhumdan çıkan halet ruhsuz olur mu? Davranışlarımdan çıkan, hareketten çıkan enerji hayatsız olur mu? Hayattan çıkan hayatlıdır. O zaman getir tencereyi. Fikirden çıkan fikir fikirsiz değil. Koy tencereye. Histen çıkan, histen çıkan, sevdiğim, nefret ettiğim hisler. Histen çıkan hissiz olamaz. Koy tencereye. Ruhtan çıkan halet ruhsuz olamaz. Koy tencereye. Davranışlarımdan çıkan hayatı hayatsız olamaz. Koy tencereye. Karıştır bunu. Bunun adı benim şahs-ı manevimdir. Kabirde bu senin işte. Buna soru sorulacak.
Işığa vuruşuna halet deniliyor.
Bu işte men rabbuke, men nebike soru buna sorulacak. Bu konuşacak. İngilizce, Fransızca hocam bilmiyorum, Arapça bilmiyorum nasıl cevap verecek? Lan bu işte bu senin bu şahs-ı manevine soru sorulacak. Namaz kıldın mı? Bu ceset o konuşacak. Hangisi konuşacak? Bu şahs-ı manevi. Peki büyük tencere getirin. Senin de şahs-ı manevini koyun. Senin de, senin de, senin de, senin de, senin de koyduk mu? Hepinizin şahs-ı manevisini getirin, karıştırın. Nurculuğun şahs-ı manevisi böyledir. Mazideki müstakbel. Bunun yaşı yoktur. Bu şahs-ı manevinin. Kilosu hacmi yoktur. Ve akıllıdır. Akıldan çıkan tefekkür akılsız olur mu?
Peygamber Efendimiz diyor ya Hasan abi. Efalında, ahvalında, akvalında, ahlakında, etvarında, siret ve suretinde sıdk, sıdkını ve ciddiyetini ispat eder diyor.
Evet. Yani e, ehvalinde, ahvalinde, tavırlarında, hareketlerinde hayatiyeti gösteriyor diyor.
Evet.
Başka yerde.
Evet.
Hayat. Yani bakın, aklın meyvesidir, neticesidir, fotoğrafıdır. Ne? Tefekkür. Dimağın meyvesi tefekkür. Dimağın son netice, neticesi dimaksız olur mu? Aklın meyvesi olan tefekkür akılsız olur mu? Kalpten çıkan kalpsiz olur mu? Hayattan çıkan hayatsız olur mu? Evet, son şeyi okuyayım.